Ey tüm dertlerin şifasını yaratan Şafi Rabbim! Her tür maddi ve manevi hastalıklardan, sıkıntılardan ve dertlerden sana sığınıyorum. Yardımı benden ve sevdiklerimden esirgeme. Hastalarımıza şifa bağışla. Ölen yakınlarımıza rahmetinle muamele eyle. Geride kalanlara sabır ve sağlık ver. Ey Rabbim, şeref, onur ve tüm hayırlar sendendir ve senin elindedir. Beni İslam'ın şerefi ile şereflendir. Kulluğun onuru ile onurlandır. Katında değerli olan kullarına kat. Geçici mevkilerin ve heveslerin, nefsimin ve şeytanın beni aldatıp rezil etmesine ve alçaltmasına izin verme. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işlerimi kolaylaştır. Doğru düşünebilmem ve düşüncelerimi doğru anlatabilmem için zihnime açıklık ver. Yanlış anlatmaktan ve yanlış anlaşılmaktan beni koru. Düşüncelerimde, sözlerimde ve davranışlarımda taşkınlıktan sana sığınırım. Ey kimsesizlerin kimsesi! Yaralı gönüller, kırık kalplerin sahibi Allah'ım! Yalnızlık sana mahsustur. Beni yalnız bırakma. Kimsesiz koyma. İnsanların hatalarına ve yanlışlarına odaklanıp onlardan uzaklaşmama ve yalnızlaşmama izin verme. Senden hoşgörü, merhamet, bağışlayıcılık ve gönül zenginliği isterim. Ey gönlümün ve ömrümün sahibi Allah'ım! Gönlüme iyi gelenleri ömrüme kat. Gönlümdekileri gözümden ırak etme. İyilere çıkar yollarımı. Beni benden iyilerle karşılaştır. Hayra yürüyenlere yoldaş eyle. Salih kullarını tanımam için feraset, yanlarında yürümem için cesaret ve sabır ver Allah'ım. Amin.